Şimdi birileri çıkıp diyor ki ben Mehdi'yim diyor. Nereden bunun delili ne? Diyor ki beni Said Nursi haber verdi diyor. Şimdi dolaşıp şey yapıyor. Benim özelliklerimi anlattı diyor Said Nursi. Halbuki Said Nursi Mehdiliği kimseye vermiyor ki kardeşim. Bak burada, burada değil mi?
Hı hı.
Bak burada ne diyor Said Nursi? Asıl beklenen Mehdi'nin kendi olduğunu söylüyor. Burada değil ya.
O şeyi değiştirdi. Fatih abisi baştan verdi ya.
O da asıl beklenen Mehdi'nin kendi olduğunu söylüyor.
O Bin Baz'ın fetvası Fetava Nurun Ala Derb kitabının birinci cildi demek istiyorum yani.
Hı. Mesela diyor ki bakın. Bunu nereden? Tarihçe hayatından almışız. Yok, oradan değil, oradan. Yok, buldum buldum.
Aynen aynen.
Oradan değil. Şualardan almışız bunu, şualardan. Ama tabii biraz sadeleştirerek almışız. Esas orijinali burada var. Zaten bugün bir, dün bir bak, şey, e, Nurcu Risalesi'ne bak, şey e, sitesine baktım. Orada da e, Said Nursi'nin Mehdi olduğuna kesin inanıyorlar yani. Şey yok. Bir problem yok. Risale-i Nur'un bir kısım önemli şakirtleri Said Nursi'ye ısrarla şunu sorarlar. Ahir zamanda Peygamberimizin ailesinden gelecek olan o büyük mürşidin, Peygamberimizin ailesinden gelecek olan o büyük mürşidin sen olduğunu düşünüyoruz.
Mehdi.
Ama sen bu kanaatimizi ısrarla kabul etmiyor, çekiniyorsun. Bu bir çelişkidir. Çelişkinin hallini isteriz. Said Nursi bu soruya şu cevabı veriyor. Bundan sonra Said Nursi'nin ifadesi. Gelecek Mehdi Resul'ün temsil ettiği kutsal cemaatin manevi şahsiyetinin üç görevi vardır. Cemaatin manevi şahsiyet dediği kendisi, hep öyle ifade ediyor kendisi. Üç görevi vardır. Bunlar imanı kurtarmak. İmanı kurtarmak diye bir görev var mı peygamberlerde?
Kimse de yok.
Hiç kimse de imanı kurtarmak yok.
Sen ip atlıyorsun.
Ne diyor Cenab-ı Hak? Estağfirullah inneke la tehdi men ahbebte. Velakinnallâhu yehdi men yeşâ. Sen istediğini yola getiremezsin.
Yani gizli bir şey oldu, nasıl kurtaracak?
Sen sadece yol gösterirsin. Yol, yola, Allahü Teala gereken çabalayı göstereni yola getirir. Efendim?
Bu iman gizli bir şey ya kalpte. Onu nasıl görecek ki bu? Nasıl kurtaracak ki?
Ya işte bak bunu imanı kurtarmak diyor bak. Hep hayali şeyler.
Görevlerinden biri bu. İmanı kurtarmak. İkincisi
Ondan sonra peygamberin halifesi unvanıyla İslam'ın farklı yönlerini ihya etmek. Hangi yönlerini ihya ediyor?
ve Peygamberin halifesi ne demek?
Peygamberin halifesi ne demek? Farklı yönlerin hangi yönlerini? Şimdi diyor ki kendisi, yani Risale-i Nur'da diyor ki, bu kitap diyor, Kur'an'ın alındığı yerden alınmıştır. Kur'an'dan alınmıştır demiyor.
Dolayısıyla ona ilaveler getirdiğini ifade ediyor. Kur'an'dan alındığını söylemiyor. Ondan sonra ve zamanın etkisiyle Kur'an hükümlerinde ve şeriat kanunlarında görünen birçok değişiklik sebebiyle o zat bu büyük görevi yapmaya çalışır. Şeriat kanunlarında zamanın etkisiyle nasıl değişiklik olur? Şeriatta değişiklik olur mu? Nur şakirtleri birinci görevi tam olarak Risale-i Nur'da gördüklerinden iki, ikinci, üçüncü görevler buna nispetle ikinci, üçüncü derecede olduğundan Risale-i Nur'un manevi kişiliğini, yani Said Nursi'yi haklı olarak bir çeşit Mehdi diye algılıyorlar. Bu da Said Nursi'nin kendi sözü. Yani manevi kişiliği, Said Nursi ben söylüyorum, manevi kişiliği diye kendisinden bahsediyor. Hatta bir kısım evliya gayb ile ilgili kerametlerinde Risale-i Nur'un tam o ahir zamanın hidayet edicisi olduğu inceleme ve yorumla anlaşılır diyorlar. Halbuki böyle bir vasıf kimseye verilmiş değil. İki noktada kar- karışıklık olduğundan yoruma ihtiyaç vardır. Birincisi, peygamberin halifesi olma ve İslam birliği halka, siyasetçilere ve özellikle bu asırda düşüncelere göre birinci görevden bin derece geniş görünüyor. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit gelmiştir. Ama her biri üç görevden birisini bir yönüyle yaptığı için ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını alamamışlardır. İkincisi, ahir zamanın o büyük şahsının peygamber ailesinden olmasıdır. O zaman Said Nursi'nin en büyük şey, sıkıntısı ne olur? Peygamber ailesinden olmamak olur, değil mi? Aslında ben aslında ben Hazreti Ali'nin manevi evladı hükmündeyim.
Ona devletmiş.
Onu da halletmiş.
Demokrasi de çözüm.
Niye onun manevi evladıymış? Ondan hakikat dersini aldım. Asırlar geçti. Onlar için zaman önemli değil ki, gitmiş ondan hakikat dersi.
Zaten Bediüzzaman kendisi.
Evet, evet.
Kitabın ismini doğru yazdım.
Bunu da Sekine geldi falan yazdı değil mi?
Evet. Artık ondan hakikat dersini aldım diyor. O başka, o artık o gizli o. Aldım. Muhammed Aleyhisselam'ın ailesi bir manada Muhammed Aleyhisselam'ın ailesi bir manada hakiki nur şakirtlerini de içine aldığından ben de o aileden sayılabilirim. Tek problem bu. Onu da böyle çözmüş.
Ama talebeleri de almış içine hocam.
Onlar da almış.
Arada
Onlar da bırakmamış yani. Evet.
kırk günde bir ekmek yiyip başka günlerde yemeyen, şimdi lafa bak, kırk günde bir ekmek yiyor. Hep fıtratın dışına çıkıyorlar. Başka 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 günlerde ha, pasta yiyordur, ha olur.
Pasta yiyordur hocam. Yani o yanlış anlaşılmasın.
Ya da et yiyordur. Başka günlerde yemeyen meşhur veli Osman-ı Halidi ile, bunlar kendi hayali velileri, İsparta'nın tanınmış alimlerinden Topal Şükrü bir gerçeği, bir gerçeği açıkça görmüş ve haber vermişlerdir. O gerçek şudur. Ümmetin ahir zamanda gelmesini beklediği kişinin üç görevinden en önemlisi ve en büyüğü gerçek imanı yaymak ve ehli imanı sapıklıktan kurtarmak olduğundan ki hiç kimse, hiçbir peygambere böyle bir görev verilmemiştir.
Hem de ehli iman hem de sapık değil mi?
Ehli imanı sapıklıktan kurtarmak. Ehli iman sapık, sapık olur mu? Kurtarmak olduğundan o görevi tümüyle Risale-i Nur'da görmüşlerdir.
Yani bu iki kişi, biri evliya, biri de
Hı, o iki kişi evet. Bu sebepledir ki, bu sebepledir ki Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani ve Osman-ı Halidi gibi zatlar gelecek zatın makamını Risale-i Nur'un manevi kişiliğinde gözleriyle görmüş gibi işaret etmişlerdir. Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani ve bunlar.
Ve asa Musa bihi zulmetin cilan.
Bu gerçek gösteriyor ki gelecek o mübarek zat Risale-i Nur, Nur'u kendi programı olarak uygulayacaktır. Kendi programı olarak. Risale-i Nur kimin programı? Evet. Bak mesela diyor ki bak bir de beklenen Mesih olduğu iddiası da var bunda. Şimdi bir, bir şiirde diyor ki bak Risale-i Nur'lara göre gelmesi beklenen İsa Said Nursi'dir. Çünkü İsa'yı bekleyen, bekleyenler onun Deccal'i öldüreceğine inanırlar. Said Nursi'nin pek parlak kaside diye övdüğü şiirde bu husus dile getirilmektedir. Her yangını senin nurun söndürür. Said Nursi diyorlar. Said Nursi için yazılmış, o da diyor ki pek parlak bir kaside diye methetmiş, kitabını almış. Her yangını senin nurun söndürür. Her bir yeri bir gülşene senin nurun döndürür. Deccal'ı da bir gün gelir elbet öldürür. Ey nuru rahmeti, nuru rahmeti alem risaletün nur. Ben şimdi bu, bu tür şeyler her zaman oluyor, her yerde oluyor. Mesela şeylerde Yahudilerin içinden de çıkıyor, Hristiyanların içinden de çıkıyor, Zerdüştlerin içinden de çıkıyor, işte bu adam benim falan diye. Bu şeyin imtihanın bir parçasıdır. İnsanlar akıllarını kullanacak ve doğrulardan ayrılmayacaklar. Asıl yapılması gereken o.